Merhaba arkadaşlar, Pastoral Kanal'a hoş geldiniz. Ziraat Fakültesi mezunuyum ve ziraat mühendisiyim ben. Ama bildiğiniz gibi kriz var, kriz ortamı, işsizlik ayyuka çıktı. Önceden sürücü belgem vardı benim fakat işsiz kaldığım için babam dedi ki sen bir tır sürücü belgesi alırsan eğer D tipi senin yanında çalıştırırım dedi. Ben de peki dedim. Bu yüzden şimdi tır ehliyeti, tır sürebilme ehliyeti alabilmek için, o sınıftan ehliyeti alabilmek için şu anda sınavın olacağı saati bekliyorum. An be an size de aktarmak istiyorum. Bilgi, beceri ve tecrübelerimi desem de inanmayın. B sınıfı bir ehliyet alacağım. Önceki videomda da bahsetmiştim. Eğer özel sektörde saha mühendisi olarak çalışmak istiyorsanız sizin edinmeniz gereken ilk olarak öncelikli iki şey var. Bunlardan birisi B sınıfı ehliyet, aktif araç kullanabilme becerisi. İkinci olarak da İngilizce. İngilizce çok önemli. Ve ben İngilizceyi biliyorum. Kendime de güveniyorum bu konuda. Tek eksiğim araba sürebilmekti. Bu yüzden şu anda onun sınavını da vermek için buradayım. Daha öncesinde yazılı sınavı geçmiştim bir kereden 88 alarak. Şimdi bakalım normal direksiyon sınavını geçebilecek miyim? Nasıl olacak? Açılışı bu şekilde yaptım. Maskemiz yanımızda. Sosyal mesafe 0. Bir arabada 4 kişi <laughs> olacağız. Bakalım nasıl olacak. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Şimdi merak ettiğim şey şu. Eğer arabayı haşata çıkartırsam, uçurumdan uçurursam, bir yere çarparsam, herhangi bir hasar çıkartırsam bunun parasını ben mi ödüyorum? İnşallah ben ödemiyorumdur.
Şey yazdım. Görmedim. Hadi.
Arkadaşlar o kadar aç billaç ve mahvolmuş bir haldeyim ki. Sınavı geçtim. Ama geçmemiş gibi bir halim var. Baya baya geçtim sınavı. Kayısı bahçesinde yürüyorum şu anda. Eve geldim sayılır. Bittim. Bittim. Çok yoruldum. Annem falan çok sevindi tabii ki. Bir kereden geçmiş olmam. Çünkü parkurlar biraz zor. Ve ben çok yorgunum. Güneş çok güzel. Şu an kamerada kendimi gördüğüm gibi çıkmayacağıma eminim. Aşırı yoruldum.